Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle sandık açılımı yapacağım. Ama öncelikle oyuna girdiğim gibi arkadaşlar bu kısım açıldı. Evet, buradan başlayacağız. Bugün arkadaşlar yaklaşık kırk tane e, star hediyesi açmayı planlıyorum. Hazırsanız başlayalım. Şöyle birinciden başladık. Bu arada arkadaşlar diğer videolarımıza güzel like ve yorum atıyorsunuz. Bu bizim çok hoşumuza gidiyor derken evet arkadaşlar efsanevi geliyor. Bakıyorum. Of, karakter geldi arkadaşlar, çok iyi. Devam ediyorum açmaya. Gizemden beş yüz altın. Oo geliyor. Bir beş yüz altın daha. Enderleri hızlı açalım. Gayet güzel şeyler geldi bu arada. Efsanevi hiç beklemiyordum. Güzel oldu. Destansı. Bakalım, devam ediyoruz. Arkadaşlar size bu kutulardan karakter çıkıyor mu? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Ben şanslı olduğumu düşünüyorum. Bu karakter iyi geldi yani. Gizemli geliyor. Basıyorum. Oo, çok güzel arkadaşlar, kostüm geldi. Arkadaşlar karakteri göstermek istiyorum hemen. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel karakter geldi ve efsanevi arkadaşlar. Ee, ben diğer hesabıma da geçeceğim. Orada da güzel sandıklarım var. Hemen geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik tekrardan. Başlıyorum. Mücevher, altın, bunlar önemli değil. Heh, başlıyoruz. Bakalım. Enderler dediğim gibi çok önemli değil. Destansı. Devam ediyoruz. Of, geliyor arkadaşlar, efsanevi geliyor. Arkadaşlar çok güzel. Chester açtık. Devam ediyorum. Gerçekten iki tane efsanevi çıkardık. Çok iyiydi. Bakalım. Destansıdan pek ümidim <laughs> yok arkadaşlar. Geliyor. Yani destansılar pek iyi şey vermiyor galiba. Kesinlikle efsanevi olması lazım. Evet, devam ediyoruz. Bakalım.
Aa, bonus geldi. Çok güzel. Evet, gelenler bunlar. Şu efsaneviden bakmak istiyorum. Bunu gerçekten çok istiyordum ben. Arkadaşlar çok güzel oldu. İki tane efsanevi çıkardım. Bunlarla oynayış videosu istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin. Bunların levellerini de yükselteceğim bu arada ben. Bunun dışında arkadaşlar bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Çünkü sandık açılımı yapmak istedim sadece. Gayet güzel şeyler çıktı bu arada. Kostümlere de bayıldım. Ayrıca e, ifadeler de çıktı, gördüğünüz gibi ifadeler de güzeldi. Bunun dışında arkadaşlar söyleyeceğim bir şey yok. E, bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan yorum ve like atarak bize destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.